Kalmamış artık, kalmamış insanlık, kalmamış artık Müslümanlık. Çoğu insanda başlamış yalancılık, dolancılık, kalmamış artık, kalmamış insanlık. Kalmamış toplumda Allah korkusu, kalmamış toplumda ölüm korkusu. Ceza günü, hesap günü, günü korkusu kalmamış artık tevhid inancı. Kalmamış artık tevhid inancı, kalmamış artık Kur'an sünnet inancı. İnsanların çoğu olmuş yalancı, kalmamış artık tevhid inancı. Çoğu insan olmuş, olmuş yalancı, kalmamış artık tevhid inancı. Kalmamış çoğunda ölüm korkusu, kalmamış çoğunda Allah'ı korkusu. Ceza günü, hesap günü korkusu kalmamış artık, kalmamış artık. Kalmamış artık gerçek kardeş, her yanımız dolmuş kalleş, her tarafımız olmuş yalancı dolancı kalleş, kalmamış artık gerçek kardeş.
Kalmamış Müslüman tevhid kardeşliği, her yanımızı sarmış, sarmış yalan kalleşliği. Kardeş kardeşi sormaz oldu, her yanımız yalancılarla doldu. Kalmadı artık gerçek kardeş, her yanımız dolmuş kalleş. Tevhid, Kur'an, sünnet akidesi kalmadı çoğunda, çoğu artık çıktı yoldan. Çoğunun dostu olmuş şeytan, kalmamış artık gerçek Müslüman. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Bir tane kardeşimiz yazdı. Böyle bir ilahi istedi. Kardeşimiz diyor ki artık ne yazık ki hocam insanların çoğu kalleş olmuş, çoğu yalancı olmuş. Kalmamış artık gerçek Müslüman, kalmamış gerçek tevhid inancı olan diye böyle söyledi. Buna benzer hocam bir ilahi yapar mısın? Dinleyip dinleyip ağlayayım demiş. Ben de bu gerçek tevhid Kur'an sünnet ehli gariban kardeşimizin hatırını kırmadım hayırlısıyla. İsmini de söyleyelim. İsmi de kardeşler Mehmet kardeşimiz, ismi Mehmet. Gariban Mehmet kardeşimiz. Hatırını kırmayalım dedik hayırlısıyla. Biliyorsunuz ben pek ilahi söylemiyorum. Söylediğim zaman da hiç kimsenin sözlerini çalmıyorum. İçimden gönlümden nasıl geldi öyle yapıyorum. Bakın böyle bir şeyler söyledi. Kalmamış kardeş, kalma her yerim donmuş kalleş, hep yalancı olmuş, tevhid inancına mensup insan kalmamış, kalmamış Müslüman diye böyle o konuştu ya. Ben de onun konuşmasına göre böyle içimden gönlümden geldiği gibi böyle bir ilahi hayırlısıyla söylemeye çalıştım. Yani tabii ki profesyonel değiliz. Başkaları gibi güzel olmaz ilahimiz. O kadar güzel, o kadar güzel sesimiz de yok ama elhamdülillah derler ya, karınca kaderince misali, benim adım Hıdır, elimden gelen budur misali derler ya, o hesap kardeşler biz elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce böyle bir ilahi yapmaya çalıştık. Önemli olan ilahide şirk küfür olmaması hayırlısıyla. Yani şirk küfür sözler olmaması. Biz de böyle kalmamış gerçek kardeş diye böyle bir ilahi yapmaya kalktık. Kardeşimin dediği çok doğru. Ne yazık ki gerçek kardeş kalmamış. Her yanımız dolmuş kalleş. Kendisini Müslüman olduğunu iddia eden, beş vakit namazını kılan, Allah'a peygambere itaat ettiğini söyleyenler dahi artık yalancı dolancı olmuş. Hep Birbirini kandırır olmuş. Bu benim başıma da her zaman geliyor kardeşler. Mesela 30 kusur yıldır her gün garibanlara ekmek dağıtıyoruz. Ekmek, makarna, bulgur gariban kişilere. Kendimiz çok gariban hayat yaşadığımız için yine gariban kardeşim düşünme yolunda böyle yapıyoruz. Bazen rukiye tedavisinde gönlünüzden kopanı verin diyoruz. Bazen de doğal ürünlerden, bitkilerden böyle gönderiyoruz. Ramazan'da kardeşler 15 kişiye doğal ürünlerden gönderdik. Yani ben kendi doğal ürünüm yok. Ben de yani dağdan böyle mesela dağdaki işte kekiklerden, diğer mesela bitkilerden kekik, işte defne yaprağı, kantron otu, daha farklı bitkilerden dağda onu topluyorum. Bunlar ama bedava geliyor ama zeytinliğim olmadığı için zeytinyağı mesela gönderiyoruz, parayla alıyoruz. Pekmez gönderiyoruz, parayla alıyoruz mesela kardeşler. Yaprak alıyoruz, parayla şey yapıyoruz. Birçok şeyi parayla alıp bizim burada karımız ne oluyor kardeşler? Piyasa fiyatı mesela kaç para satılıyor? 450. Biz 400 alıyoruz. 50 TL buradan bir karımız oluyor. Bir karımızı ekmek erzak dağıtıyoruz mesela. Birçok kişiye gönderdik. Kimine 1000 liralık, kimine 1500 liralık gönderdik piyasa değeri. İşte 1000 lira göndermiş insan dedi ki hocam ben infak edeceğim, yardım edeceğim. Bana rukiye de yaptınız. Siz bana 1000 liralık ürün gönderin doğal. Ben karşılığında işte 2000 lira, 3000 lira, 5000 lira diyen bile oldu. Göndereceğim. Üstü sadaka, infak, zekatımız olsun. Garibanlar ekmek erzak dağıttınız. Tamam, çok güzel. İnandık, Müslüman dedik, kardeş dedik, gönderdik ama kalleş çıktı kardeşler. 15 kişi Ramazan'da bile kandırdı. Daha biz onların borcunu ödüyoruz. Daha geçen gün yine biri kandırdı. Yani sürekli kandıranlar çıkıyor. Yani biz kimseye karşı bir kinimiz, bir öfkemiz olmadığı için, kimseye karşı bir kalleşliğimiz olmadığı için gönderiyoruz, inanıyoruz yani. Gerçek Kur'an sünnet akidesine mensup diye. Zaten kimse yardım etmediği için böyle bir kampanya başlattık. Kim ekmek infak hayrımıza işte atıyorum 500 TL yardım ederse piyasa değeri 600-700 TL karşılığında doğal ürün göndereceğiz. Daha karşı taraf kâra geçiyor. Böyle yapıyoruz insanlara yardım etsin diye ama tabii etmiyorlar. Edenler de böyle kandırıyor kardeşler. Bir kişi anca çıkıyor ayda yardım eden karşılıksız veyahut da karşılıklı olduğunda da yani bize parasını gönderen anca bir kişi anca çıkıyor ne yazık ki. Yani kardeşim dediği gibi yalancı, dolancı, kalleş her taraf sarmış. Aktapot gibi sarmış kardeşler. Artık kimseyle bir iş yapamıyorsun. O onu kandırıyor, onu kandırıyor. Ya bilek gücünde çalıştığınız parayı da adam vermiyor yani. Bırakın artık gerisini kardeşler. Alacağımızı dahi vermiyorlar. O kadar kötü olmuş. Allah Azze ve Celle yardımcımız olsun kardeşler. Allah sonumuzu Kur'an, sünnet, tevhid akidesiyle şereflendirsin. Böyle yaşamayı, böyle ölmeyi nasip etsin. Ama gerçekten çok kötü duruma gidiyor kardeşler toplum. Allah Azze ve Celle yardımcımız olsun. Bizlerin gerçek Kur'an, sünnet, tevhid kardeşlerimizin kardeşler. Konu çok kapsamlı, derdimiz çok büyük. Anlat anlat bitmez. Fakat telefonumuz çok eski olduğu için fazla almıyor kardeşler. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm, hayırlı selam.